Hastanemiz bebek dostu hastanedir.
Anne sütü annelerimizi meme ve rahim kanserinden korur.
Emzirmek bir annenin evladıyla geçireceği ve en güzel duygularını paylaşacağı zamandır.
Anne sütü bebeğin ilk aşısıdır.
Anne sütü bebekleri orta kulak iltihaplarına karşı korur.
Emziren kadınlar hamilelikte aldıkları kiloları daha kolay verirler.
Anne sütüyle beslenen çocukların ileriki yıllardaki zeka puanları daha yüksektir.
Anne sütünün içerisinde sindirime yardımcı ögeler vardır.
Hastanemize başvuran tüm gebe ve ailelerine hamilelik, doğum, lohusalıkla ilgili tüm eğitimler gebe okulumuzda verilmektedir.
Her annenin sütü kendi bebeğine özeldir.
Anne sütü ileriki yıllarda bebekleri obeziteden korur.
Anne sütü her zaman hazırdır, ısısı uygundur.
Doğumdan hemen sonra anne ile bebek ten tene temas ettirilir.
Yaradandan yaratılana en güzel hediye anne sütüdür.
Anne sütü bebeğinizi enfeksiyonlara karşı korur.
Anne sütü doğal, taze ve sindirimi kolay bir besindir.